Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, ayvayı derin dondurucuya nasıl koyabiliriz onun çekimini yapacağım. Tabii ki bilenler vardır ama ilk defa yapacak olanlara fikir olsun diye, tam da mevsimi artık, mis gibi kokusuyla çok da faydaları var biliyorsunuz. Öncelikle bunları yıkadım, o aşamaları göstermedim çok uzun olmasın diye. İster böyle soyun, ister soymadan güzelce yıkayın ve bir kaba doğrayın. Yumuşamış zaten, bakın. Biraz daha dursa şey yapacaklar. Bazen ben soyuyorum, bazen soymadan direkt doğruyorum. Soyup soymama sizin ama soymasanız daha iyi oluyor. Çünkü bunun biliyorsunuz çok faydaları var kabuğunun da. Asıl vitamin o kabukla buranın arasında bulunan bir bölgede olduğu için daha faydalı, daha yararlı diyorlar. O yüzden istediğiniz şekilde doğrayın. Dışında bir şey görünmüyor ama hafif içi artık erimeye, kararmaya başlamış. Hemen ben de şöyle kararmasın diye limonlu suyun içinde de bekletebilirsiniz ama ben e, vitamin kaybı olmasın diye hemen seri bir şekilde doğrayıp poşetleyeceğim. Sizler de ona göre yapabilirsiniz. Böyle bir kabın içine limonlu su hazırlayıp onun içine atıp sonra süzüp poşetleyebilirsiniz. Ben hızlı doğramaya çalışıyorum. O kararma aşaması çok olmasın diye hemen çabucak yapacağım. Şöyle bütün ayvalarımızı aynı büyüklükte doğramaya çalışacağım. Yani bulunan mevsimine göre ne varsa onu değerlendirmekte fayda var. Şimdi de ayvanın tam zamanı artık. Yapraklarını da kuruttum. Öksürüklerde çok faydalı yaprağı da ayvanın. Kaynatıyorum limonla. Birkaç da nane yaprağı atıyorum bazen. Bazen atmıyorum, sadece onu kaynatıyorum. Biraz demlendikten, dinlendikten sonra aşırı bir öksürük varsa hafif bir balla karıştırıp içiyorum. Muhteşem bir faydası var yaprağının da. Onu da söylemiş olayım burada. Şöyle bütün ayvalarıma bu işlemi uygulayacağım. Hemen doğradıklarımı şöyle poşetleyeceğim. Poşetlere dolduracağım ve havasını aldırıp güzelce. Evet, şimdi artık bütün ayvalarımı poşetledim. Şimdi şöyle istediğiniz kadar katın, kendiniz bilirsiniz artık. Bunun yarısını da yapabilirsiniz ama ben çok poşet bitmesin diye, yani fazla poşet harcamamak adına böyle Daha önce de koydum çünkü dolabımda var. Hafiften şöyle bastırttırarak, havasını aldırttırarak yapıyorum. İster bunun hepsini pişirirsiniz, ister birazını bölüp birazını öyle yapabilirsiniz. Şöyle daha önce de dediğim gibi dolaba koyduğum için şimdilik bu yeterli. Ve derin dondurucuma şimdi götüreceğim. Yapacağımız bu. Güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra hemen doğruyoruz kararmaması için ve direkt dolaba atıyoruz. Ama e, yavaş yapıyorsak bu işlemi limonlu suya atarak da yapabiliriz. Ben çok o suya aroması geçmesin diye hemen yapıp yapıp doldurdum. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.